Türkiye yanıyordu. Ama buradan bir baktık ki Güney Afrika, Afrika'nın güneyi yanıyor, Amerika'nın güneyi yanıyor, Avustralya'da çok büyük yangınlar var, Sibirya'da çok büyük yangınlar var. Şimdi dünyada böyle bir yangın süreci var. Bunu konuşmamız lazım. Niçin yanıyor? Time dergisi Nisan ayında böyle bir video yayınladı.
The pandemic has shown us what it is like to go through a dangerous emergency. That could happen if climate change accelerates. We destroyed Earth, but it is also us who can restore it.
Aynı zamanda bu bir kapağın videosu. Yani şimdi Time ve Economist kapaklarını videolaştırmaya çalışıyorlar. Ve burada dikkat edilmesi gerekli şey şu. Bu kibritlerle oluşturulmuş bir dünya silüeti. Bir anda dışarıdan birkaç el geliyor dört taraftan ve dünyayı yakıyorlar. Kibrit olduğu için de hemen tutuşuyor falan fişman. Gördüğümüz bu. Burada ilginç olan hangi akıl bir dış etkenle dünyayı yakıp kapağa taşıdı? Dünya kendiliğinden alev almadı. Dışarıdan bir el bunu tetikledi, yani ateşledi. Kapakta Time'ın Nisan ayı kapağı böyle bir kapakla, yani yakında dünya yanacak diye bir başlık attılar efendim. Dünya niçin bu kadar hızlı bir şekilde yanmaya başladı?